Tabii oturursak
Çık be kardeşim oradan ya.
Açıkçası beklediğimiz bir şey değildi mağlubiyet ama oluyor bu. Bu seviyede çok dikkatli olmak zorundasınız. Ee, bulduğunuzu atmak zorundasınız. Bu seviyeye göre oynamak zorundasınız. Maalesef ee, bakıyorum oyuna müthiş başlayan bir Galatasaray. yirmi yedi dakika. yirmi yedi dakikada mı yedik golü? yirmi sekizde mi? yirmi yedi dakika kale, yirmi yedi dakika kalesine getirmeyen bir Galatasaray. Ama yirmi yedide pozisyon olmadan da gol yiyen bir Galatasaray. Bu tabii bu seviyede e, altından kalkılmıyor kolay kolay. Buradan devreye kadar tekrar oyunu yığmaya çalıştık oraya. Yığdığımızı da düşünüyorum ama olmadı. E, ikinci yarı tekrar iyi başladık. Yine oyunu kontrol eden, baskı yapan, orada oynayan bir Galatasaray. Tabii burada beraberlik sayısını bulamamak gerek fizik olarak gerek psikolojik olarak sizi geriye atıyor. Son doksan dörttekini de artık söylemeye gerek yok ama e, bence beraberlik bize bir, bile bir önemli avantaj sağlayabilirdi bugün için. Yani kaybetmediğin zaman, kazanamıyorsan kaybetme bugün doğru işleyebilirdi esasında olsaydı ama bulamadık golü. Bulamayınca da geriye düşüyorsunuz. Ee, oyuna baktığımızda belki bunu hak etmedik ama e, şimdi benim bana sorduğunuz zaman aldığınız cevabın ne kadar mantıklı olduğunu, neden böyle söylediğimi daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Yani gruptan çıkmanın başarı olduğunu ifade eden bir Fatih Terim'e alışkın değilsiniz ama maalesef doğrular bunlardır. O yüzden bu seviye başka bir seviye, bu seviyede başka bir şeyler oynanıyor. Bizim de yavaş yavaş buna alışmamız söz konusu demek istiyorum ben de.
Sorularınız varsa alalım. Herkes hangi gazeteden olduğunu adını da söylerse.
Valla Pamir kardeşim ben de sana katılıyorum ama zaten direğin içine vurduğunuz zaman oradan çıkıyorsunuz. Galatasaray bunu da beceren bir kulüp, takım. Geçen senenin kendi liginde en çok gol atan takım. Bu kadar pozisyona girip atamadığınız zaman zaten sadece psikolojik olarak düşmezsiniz. Fizik olarak da düşersiniz. Moral olarak da düşersiniz. Şimdi siz bunları atamazken olmayacak golde olunca kendinizi onların yerine koyun. Otomatik olarak düşüyorlar zaten ama bu bir sebep, bu bir bahane olmamalı. Futbol böyle bir oyun. Atacaksınız. Atmadıktan sonra sabaha kadar bunu konuşuruz. İşte oradan döndü direkten. Geri, içeri atacaksın bunu. Şampiyonlar Ligi'nde girilmeyecek kadar iki maçta pozisyona girdik. Ama Tamam, pozisyon adına bu beni sevindirici ama bunları yapacaksınız gol. Ve biz çift santrfor oynuyoruz. Tek de değil. O zaman yapacaksınız bu golü. Ha, gelelim dört maça. on iki puan vardır ortada. Galatasaray bunları deneyecektir. Kazanacaktır, kaybedecektir ama deneyecektir. Sonuna kadar deneyecektir. Nasıl Braga gelip bizi burada yenirse biz de gidip onları orada yenebiliriz. Onun için bunu deneyeceğiz. Ne olur bilmiyorum ama e, şu andaki pozisyonumuzun gerçek durumunu ortaya koymaya çalışıyorum. Şu andaki durumumuz maalesef işlerinde, e, rakiplerimizin içerisinde durumu, konumu, şans olarak en az olan biziz şu anda. Yarın başka olur bilemem onu ama şu an öyleyiz. Oynadıklarımızın karşılığı bu mu olmalıydı? E, çeviremiyorsak hayıflanmanın manası yok. Yani e, bu seviyenin, Şampiyonlar Ligi seviyesinin hakkını vermeliyiz. Zaman zaman bundan uzak kaldık. Onun için benim e, üzüntüm onda. Bak, dördüncü olmaktan iyidir. Nasıl ikinci olmak, üçüncü olmaktan iyiyse, üçüncü olmak da dördüncü olmaktan iyidir. Yani ama e, daha dört maç var. Dur bakalım ne olacak.
E, cair do rendimento nos últimos minutos, isso é normal.
Kazanan daima haklıdır. Ne dese.
Quem ganha sempre tem razão.
Doğru, bazı sıkıntılarımız oluyor. Tabii zaman zaman oluyor ama tabii kaleye golü atamayınca tabii sıkıntı çok daha bariz ortaya çıkıyor. Ee, pozisyona girmek ki ben bugün daha net pozisyonlara gireriz diye düşünmüştüm. Girdik ama daha da netini bekliyorum. Muhakkak ki bir çözüm bulacağız tabii ama ee, yani işte sizin sezon başı söylediğiniz bizim hemen arşivlerde vardır itiraz ettiğimiz bu rüya takım, hemen iki üç oyuncu almayla rüya takım olunmaz, hülya takım olunmaz. Aynen cevaplarım da buydu. Bizim takımımız iyi bir takım ama rüya takımı olmaya çok ister daha. Onun için ee, tabii bunun neden söylendiğini biz biliyoruz. Ee, muhakkak ki çözümünü bulacağız. Geçen sene de bulduk. Bu sene de bulacağız. Bu kadar pozisyona giren Türkiye'nin de en iyi gol ayakları da burada. Hep bunu iddia ediyorum. Türkiye Ligi seviyesiyle burada oynadığımız hiçbir zaman Şampiyonlar Ligi'ne yetmez. Şampiyonlar Ligi'nde hangi güçteki takımlarla oynarsanız oynayın. Yetmez. Ee, muhakkak ki Şu anda ilk yarım saati şöyle düşündüğümde herhalde herkesin içinden böyle bir skor hiç geçmedi buradakilerin. Seyredenlerin de. Ama futbol bunun için cazip bir oyun. Rakibi üstünüze bir defa getirttirmiyorsunuz, gelmeden gol yiyorsunuz. Bu seviyede yok böyle bir şey. Bunun da cezasını çekiyoruz mağlup olarak. Tabii ki çözümünü bulacağız el içimizden.